Maslak Square projesi Cem Botanik'in altına imzasını attığı çok özel projelerden bir tanesi. Müşterimizin bize istediği, özellikle İstanbul'un en yoğun iş merkezlerinden biri olan bu bölgede bir yeşil ekolojik sistem yaratmaktı. Biz dört bin beş yüz metrekare bir alanın iki bin beş yüz metrekaresinde doğayı çağıran, gerçek ekolojiyi oluşturan bir sistem yarattık burada. Bir çatı bahçesi yaptık. Altı tamamıyla otopark ama üstünde insanların rahatlıkla dolaşabileceği, stres atabileceği, müşterileri çağırdığı zaman oturulabilecek bir alandı burası. Ve alanın en büyük özelliği kullanılan bitkilerin çevre dostu olmasıydı. Mesela burada küçük havuzlar yaptık. Buradaki bitkiler doğayı çağırdılar. Özel bitkiler, diyelim ki butleyalar, spireyalar, kelebekleri davet ettiler. Böylece kelebeklerin gelmesiyle kuşlar da onlarla beraber geldi. Bir baktınız şehrin merkezinde betonarmenin en yoğun olduğu yerde siz aslında doğanın içindesiniz. İşte bu proje bu konseptle yapıldı. Hollanda'dan, Hindistan'dan çok özel taşlar, bitkiler getirildi. Havuzlar yapıldı. Havuzlar yine aynı şekilde doğayı davet eden ve doğal olan şekilde yapıldı. Ben bu projeden çok keyif aldım ve bu projenin sonucunda da Cem Botanik'in imzasıyla Maslak'ın ortasında bir yeşil hayat kurduk. Tekrar yeni bir projede görüşmek üzere.